Sabah erkenden kapıya dayanıyorsunuz. Destek olmaya geldik havasında olacaksınız. Ama asıl göreviniz olaylar gelişirken dedeyle babaanneyi oyalamak.
Ay, merhabalar, öpeyim efendim. Merhabalar, merhabalar. Öpeyim. Ay, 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 ay.
O sırada evin önüne bir kargo arabası yaklaşacak. Bir kurye arabadan inecek.
Ayaz abi ne haber? Ben hazırım.
Oğlum İlyas, bak ben sana derdimi anlatamadım galiba.
Heh.
Arabalardan birini kargo arabası haline getirecektim. Bu bildiğin gelin arabası olmuş.
Abi vallahi elimizde bir bu vardı. Müşteriden böyle geldi. Vakit de yoktu. Seni bekletmeyeyim dedim. İzin ver beş dakikada sökeyim.
Yok, tamam. En azından kostüm olmuş.
He, vallahi şanslı adamsın ha. Benim dükkan komşum kargocu, kostümü ondan kaptım.
Neyse, konuştuklarımızı hatırlıyor musun? Bir daha yapmaya gerek var mı?
He, yok. Yok da. Abi biz niye kulağımızı buradan gösteriyoruz? Çek bir telefon. Öykü ablam bohçasını alsın insin aşağı.
Ben onu düşünemedim İlyas. Oğlum Öykü'yü telefonla bile konuşturmuyorlar.
Allah Allah. Vallahi ben görmeyeli neler değişmiş ha.
Hepsini anlatırım ben sana. Hadi yukarı, hadi.
Abi sen rahat ol. Top İlyas'ta.
Hey Allah'ım ya. Lan. Neyse ya, şık olmuş. Öykü pembeyi sever.
Ya bazı dizilerde böyle salak karakterler vardır ya. Bir elinde pamuk vardır, bir elinde eter vardır. Eteri pamuğun üzerine döker ve sanki hiç bayılmayacakmış gibi onu bir güzel koklar.
Dur yapma! İlker, oğlum ne yaptın sen ya?
Ay benim arzu kızım, ay benim arzu kızım, arzu kızım. Ömrümün yazı kızım, sevincin azı kızım, arzu kızım. Ay benim arzu...
Yeter kızım yeter. Arzu kızım, Arzu kızım. Sen yorulmaz mısın ya? Sabahın köründe daha karga kahvaltısını etmeden dolap beygiri gibi evin içinde dönüp duruyorsun. Tamam. Otur. On üzerinden dokuz verdim. Tamam güzel oynuyorsun. Otur.
Aa, niye dokuz veriyorsunuz ama aşk olsun yani. Ay benim arzu kızım, ay benim arzu kızım, arzu kızım. Ömrümün yazı kızım.
Sese bak sese. On üzerinden dokuz dedim. Niye kırdım? Sesim ben. Bir puanı oradan kırdım ya.
Sen niye üstünü değiştirmiyorsun, böyle oturuyorsun ya?
Ama Sibel ya ne değiştireceğim? Sanki evden bir yere saldıkları var. Böyle terlik, gecelik rahatım ben.
Hmm, sen öyle san.
Ay benim arzu kızım, ay benim arzu kızım, arzu kızım. Ay benim arzu kızım.
Abi içeride biri türkü söylüyor. Yanlış kapıya gelmiş olmayalım.
Ya İlyas, biz seninle daha önce kız bile kaçırdık. Neyin korkusu bu?
Abi o zaman altımızda araba vardı. Abisi yok değil mi? Yemin ettim bak.
Ya çal artık kapıyı hadi. Ben seni aşağıda bekleyeceğim.
Ben açarım.
Kim o de kızım?
Kim o?
Ay benim arzu kızım.
Kim o? Kim o?
Kargo.
Aa, senin burada ne işin var?
Öykü Acar.
E, benim buyurun.
Ee, bir kargonuz var da e, kimliğinizi alıp aşağı inebilir misiniz?
Emin misin?
Evet, emin.
Arzu kız, ay kızım.
Bekle geliyorum.
Kimmiş?
Kargocu dedeciğim.
Ha, sen nereye?
Aşağı imza atıp geleceğim.
Olur mu öyle şey canım? Yukarı getirsinler.
Ha yok, bizim yetkimiz yok.
Bana bakın. Siz niye böyle tuhaf davranıyorsunuz? Ha? Bir şeyler mi karıştırıyorsunuz?
Aa, ne karıştıracağız Meral teyzeciğim, aşk olsun yani.
Hı. Hı hı.
Ne demek yetkimiz yok be? Yukarı getir dedim sana.
Yani gönderen öyle göndermiş. Yukarı çıkmasın demiş. Ee, sizin inmeniz lazım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum?
Yok abi ne dalgası? Vallahi ben de emir kuluyum.
E iyi o zaman beraber gidelim hadi.
Ne oldu Sibel? Ne oldu?
Ne oldu yahu?
Ay çok kötü oğlum. Sancım tuttu herhalde. Ay ne olur. Sen Sahip dedi gelin ne olur. Vallahi benim Selim tutsun toplanın başıma. Buyurun. Ah, ah, ay, ah.
Abla sen ne duruyorsun ya? Yürüsene aşağı hadi.
Kızım senin demin bir şeyin yoktu. Ne oldu şimdi?
Ay, kocası da yanında yok. Ne yapacağız şimdi biz?
Kızım dur telaş etme.
Abla çabuk.
Nefes al.
Yok yok aramayın bunu. Oh, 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 oh.
İlker, kalksana oğlum. Ya hep aynı şeyi yapıyorsun. Lazım olduğun zaman başıma dert oluyorsun.
İlker'in oğlu niye yerde yatıyor?
Eter kokladı, bayıldı.
Niye?
Aslında senin için ayarlamıştık.
Beni niye bayıltıyorsunuz?
E kaçırıyoruz. Nüfus kağıdın yanında mı?
Çantamda. Da.
Aldı aldı. Özellikle aldırdım abi. Benim görevim tamamsa.
Peki tamam git hadi.
Mutluluklar ablam. Kısmet böyleymiş. Zamanla yaşlılar da affeder, yumuşar. Hadi görüşürüz.
Hadi hadi. Öykü biz neyi bekliyoruz?
Ya ben keşke bir üstümü değiştirseydim bu üst başla.
Ha oldu. Sen git üstünü değiştir, ben burada bekliyorum.
Ha tamam.
Ya bir de gidiyor gerçekten ya. Öykü. Deden şimdi uyanacak durumu.
Ya ne yapayım ya, beni de ilk defa kaçırıyorlar. Heyecan yaptık herhalde.
Uf, araba dışarıda bekliyor.
Ayaz. Ya ben yapamam. Yok yapamam. Benim dedem tansiyon hastası. Bak vallahi vicdan azabından ölürüm sonra bir şey falan olur adama.
Öykü bana naz mı yapıyorsun?
Ya hayır. Bak aşkım ne olursun hadi vallahi sen git. Sen git. Ben onları ikna ederim tamam mı? Bak şimdi yemem içmem odalara falan kapanırım. Ağlarım zırlarım. Onlar kıyamaz. Vallahi aslında pamuk kalpli insanlar onlar. Bakma şimdi sen böyle.
Öykü. Ya şimdi tut elimi ve benle gel ya da çık yukarı onlarla otur.
Kızım iyi misin sen? Yoksa hastaneye falan götürelim istersen ha?
Hadi.
Kocasını aradınız mı?
Aradım aramam hiç açmadı.
Hadi hastane.
Ay! <laughs> İyiyim iyiyim bir şeyim kalmadı. Merak etmeyin.
Ayaz ben yapamam.
Canıma tak etti ya. Ben de insanım.
A- Ayaz ne yapıyorsun sen Ayaz? Ayaz bırak!
Ben seni kaçırmaya geldim. Kaçıracağım.
Ayaz bırak lütfen Ayaz! Ayaz bırakır mısın beni Ayaz? Bırak lütfen ya!
Öykünün sesi.
Aa, ay korkuyorum ne olur, ne olur bırakmayın beni, gitmeyin bir yere ne olur.
Bağırma Öykü.
Ya nasıl bağırmayayım? İnsanlar kaçırılınca bağırmaz mı?
Üf, tamam bağır Öykü, bağır.
Ayaz bu kaçıncı kaçırma oldu acaba?
Bırak kolumu kızım.
Salih Bey şu camı açsana.
E bırak da açayım
Ay babaannem öldürecek beni vallahi.
E, Allah Allah. Ulan Ayaz! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Bırak torunumu!
Kaçırıyor.
Ulan bırak dedim! Ah! Bir yakalarsam seni elimden çekeceğim var.
Aa, senden hiç böyle bir şey beklemezdim. Aşk olsun.
Ay ne yapayım? Mecbur bıraktınız ya.
Hayır söyleseydiniz yardım ederdim. Ben onun için kırıldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.